Herkese merhaba, ben Cekap, Yazılım Devri kanalına hoş geldiniz. Bugün elimizde olan bir soru ile sizlere bir çözüm yapacağız. Sorumuz bu ve yanımda Ömer var ilk öncelikle. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Evet, sorumuz bu. Fx kesikli fonksiyonun değerleri x, x'in aldığı değerlere göre aşağıda verilmiştir. X'in değeri 0-10 arasındaki 0-5 aralıklarla arttığına göre her bir x değeri için fx fonksiyonunu hesaplayan programın algoritma adımlarını akış diyagramında çiziniz demiş. 0 ve 2 arasında x'i yazdıracak fonksiyonumuz. 2 ile 3 arasında x küp eksi x kare eksi x'i, 3 ile 4 arasında sayımız x kare eksi 2x artı 13'ü ve 4'ten küçük olduğu durumlarda ise x üzeri 4 eksi 3x kare eksi 43 yazdıracak. Evet, bu problemin çözümünü şimdi biz yapalım, sonra anlatımında yeniden buluşmak üzere.
Evet, gördüğünüz gibi algoritmayı tamamladık. Akış şemasını çizdik. Şimdi burada öncelikle bir çalıştırayım ve çalıştırmasını görün. Bir yandan da Ömer sen de anlatmaya başla istersen.
Evet, öncelikle x değeri 0 ile 10 arasında 0,5 olarak arttığı için önce x eşittir 0 diye bir değişken tanımlamamız lazım.
Evet.
Öncelikle x 0 ile 2 arasında sınırlar dahil olmak üzere olunca fx eşittir x olduğu için, yani fonksiyon eşittir x olduğu için önce iki tane şart koymamız lazım.
Hı hı.
X küçük eşittir 0 ve x büyük eşittir 0, x küçük eşittir 2 ise fx x.
Evet.
Siz de ya fx de yapabilirsiniz, fonksiyon da yapabilirsiniz, fark etmez. Eğer diğer bir şartımıza gelelim. X büyüktür 2 ve x küçük eşittir 3 ise fonksiyonumuz x küp eksi x kare eksi 2 oluyor.
Evet, şu an. Evet, o da burada yaptığımız gibi.
Ve x küçük eşittir 3 değilse x büyüktür 3 ve x küçük eşittir 4 ise fonksiyonumuz x kare eksi 2x artı 13 olduğu için
Evet.
fonksiyonumuz oradaki aralıklarda 0, 5, 0, 0, 5 artarak o fonksiyonlardaki değerini bulduruyor. Son aşamamız olan x büyüktür 4 ise fonksiyonumuz x üzeri 4 eksi 3, 3 kare artı 43 oluyor.
Burası evet.
Yok, eksi 43 oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra x ile fx değerlerini ekrana yazdırıyoruz.
Tabii.
Eğer x değerimiz 10 olmadıysa, hani demiştik ya x değeri 0 ile 10 arasında 0,05 artmış diye.
Hı hı.
X 10 olmadan uygulamayı bitirmiyoruz arkadaşlar. X eşit x 10 sa direkt durduruyoruz. X 10'dan daha küçükse direkt x, aynen.
0,5 arttırıp devam ettiriyoruz. Aynen öyle. Bir daha çalıştıralım şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi 0,5 artıyor sürekli burada sayımız, x'imiz hep artıyor. Ve aldığı değerlerde hangi aralığa uyuyorsa o aralığın fonksiyonuna giriyor. Evet Ömer, bu senin vize sorundu galiba, öyle mi?
Hı hı. Aynen vize sorusu.
Evet. Evet, matematik bölümünde vize sorusunda böyle sorusu olanlar da bu videoyu izleyip yararlanabilir. Bu fonksiyon sorusundan yararlanabilir diyoruz. Evet, bizim diyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki algoritmalarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve işinize yaradıysa da abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.